bir T L karşılığında çantanın içinde ne olduğunu bilmeden içindekini satın almak ister misin?
Tabii, bir saniye, bir liram var mı bakayım.
Aldım bir T L'yi. Bak bakalım çantanın içinde ne var?
Oha, para var. Oh my shit, nasıl yani?
Bizden on bin T L kazandın.
Çok mutlu oldum. Teşekkür ediyorum.
Instagram'ını aç. Beni takip ediyorsan artı sana on bin T L daha veriyorum. Bak bakalım. Turgut İşleyen yaz. Maalesef takip etmiyor. Keşke takip etseydin. on bin T L daha kazanacaktın bizden. Güzel günlerde harca.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
bir T L karşılığında çantanın içinde ne olduğunu bilmeden içindekini satın almak ister misin?
Olur. Bakayım bir, bir T L'm var mı?
Bak bakalım.
Varmış. Şöyle vereyim.
Aldım bir T L'yi.
Aa, labubu.
Artık senin.
Gerçekten bir T L karşılığında mı? Çok teşekkür ederim.
Evet, bir Turgut İşleyen yaz. Eğer beni takip ediyorsa artı on bin T L daha kazanacak.
Etmiyor olabilirim. Keşfette görmüştüm galiba ama etmemiştim sanırsam.
Takip etmiyor. Keşke takip etseydin. Bizden on bin T L daha kazanacaktın.
Keşke takip etseydim ya. Şu an çok üzüldüm.
Sizler de Turgut İşleyen'i takip etmeyi unutmayın. Bir gün mutlaka karşılaşırız. Sağlıcakla kalın.